Akşam birlikte Minecraft'ta karşınızdayım arkadaşlar. Bugün evimi göstereceğim. Biz kayıt almıştık ama kayıt almamış. Kayıt almamış. Biz video çekmiştik ama kayıt almamış. Eve o videoda devam etmiştik böyle. Evin ikinci katına çıkmıştık. Ama olmadı. Ben size o yüzden tamamen şimdi göstereceğim evi. Ev daha bitmedi. Evi bu videoda devam ettireceğiz. Aha. Ev daha bitmedi. Bitmemiş hali bu. Evin bitmemiş hali. Çatı kaldı işte. Arkadaşımla gelmiş ama arkadaşımla olmuyor. Ses. Arkadaşımla denediğim zaman böyle bir dakikalık kalıyor. Arkadaşımın şanssızlığı. Hatta arkadaşımla çektiğimizde bir challenge yapmıştık. Onu da kayıt almamış. Elmas bulursam seri biter mi? Nasıl bir şeydi? Elmas bulursam Bed Wars gelecek mi neydi? Evet, bitti. Blok bitti. Mükemmel. Atlasam ölmem bence. Şuradan şöyle. Atlasam ölmem. Ölmem tabii ki. Gümüş blok bir falan yok orada. Lan odunlar mı bitti? Anani. Arkadaşlar. Blok bitti. Blok bitti. Şunu görmedi hiç kimse. Şunu hiç kimse görmedi. Ne yapacağız ona? Al şunu. Tamam. Tamam. Koy onu oraya. Al onu. Koy bunu buraya. Koy bunu buraya. Çekil gel. Al bunu. Koy buraya. Koy bunu. Gel bana. Koy şuraya. Arkadaşlar odun toplamaya gideceğim. Abicim yağmur bir dursun. Yağmur durmuyor. <laughs> Ya dur lan yağmur yağma yağma. Yağma. Lan videoyu mu bekliyorsun? Video çekmeye çalıştığımızda olmadığında yağmaz gelir. Video çekeceğim zaman yağar. Arkadaşlar odun kalmadı. Evin üst katını başka bir videoda mı tamamlayacağız? Yok ya, bu bu videoda tamamlayacağım evin üst katını. on beş tane kömür kalmış, kalsın. Kalsın, iyidir iyidir.
E, fidan, bir tane fidan vardı. Benim bir tane de ben de kemik olması gerekiyordu. Evet. Kemik tozuna çevirelim şunu. Üç tane kemik tozu gelir. Evin içinde <laughs> toprak al. Abi evin içinde bitirdim de. Oha, iki tane oldu lan. Gel, iki tane oldun. Aferin sana. İyi iyi. Hadi bir tane daha fidan gel. Fidan gel. Elimden kırayım da baltanın canı gitmesin. Düştü mü lan? Bir şey düştü gibi hissettim de. Abi on saat ben bunu kıracağım. Ben bunu hızlandırır mıyım bilmiyorum. Aha düştü, tamam. Hadi bir tane diyor. Kalır, o kendiliğinden yok olur. Tamam. Bir tane kaç tane yapabiliyoruz? yirmi sekiz. yirmi sekiz bana yetebilir mi? Yetemez. Yetemez. İmkansız. İmkansız yirmi sekiz tanesi buraya yetmeye. Abicim olmadı, başka bölümde de devam ederim. Minecraft'ta yapacak bir şey gelmedi bugün aklıma. Yorumlara yazın. Bu böyle uzun zamandır video gelmiyordu. Böyle idarelik video. Okullar böyle okullar var. Hafta sonları da çekemiyorum ödev filan. Ama fazla ödev vermiyorlar. Biraz da benim üşengeçliğime geliyor. İkinci kat da çok büyük oluyor şimdi. Arkadaşlar bence şöyle yapsam hiçbiriniz bana kızmazsınız. Odun yok. Ne yapalım? Bence de öyle yapsam bence bana kızmazsınız. Gel. Bence kızmazsınız. Şimdilik ya. Birkaç güne yaparız. Evet bak. Tak. Tak. Gerilim müziği geldi. Lan kim inşaat yapıyor? İnşaat yapan söylesin lan, videodayım. Bu arada o ses oyundan geliyordu arkadaşlar. Şu inşaatı. Uhu. Kızmazsınız ya bu kadar. Bak bu kadar ne güzel renkli oldu. Bak şuraları da şöyle kırayım. Bence güzel renkli oldu bak. Renkli. Renk. Biraz renk kattık güzelim. Güzel güzel gel güzel. Gidek ki. Telif yemeyiz. Telif yiyoruz. Mükemmel telif yedik bak.
Şimdi arkadaşlar üst kata taşıyacağım ben bunları arkadaşlar. Biraz bağladım da sesim gitsin. Vay, sesim gitsin. Ses gitti. Gitti la, gitti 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 gitti. Gitti gitti gitti. Sesim gidecek benim. Gidecek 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 gidecek. Şu toprakları birazını yakalım, bunlar kal. Abicim dur. Böyle tamam. Abicim. Sesim ses çok hoşuma gidiyor ya. Çık. Devam ki. Yat abi, yağmur da diner belki. Arkadaşlar madene girek. <laughs> Hayır. Şunları alalım, üst kata taşıyacağım. Belki bu da gelsin gelsin. Gelmedi. Kaldı. Hızlıca silinmez ya hızlı. Hemen silinmez bence. Hemen silinirse yok artık. Yok artık canım. Hızlı her şeyi koy, ben sonra alacağım bunları. Ben sonra bunları alacağım. Çat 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 çat. Aşağıdakiler silinecek hadi. Hadi hızlı. Aşağıdakiler silinmeden topu. Hızlı hadi silinme lan. Orada değerli eşyalar var. Aldım tamam, silinmedi. Aldım, silinmedi tamam, silinmedi silinmedi. Oh yeah. Değerli eşyalar da hep bundaymış lan. Baksana on altı demir, on altı altın. Abi ben neden mallık yaptım bunu, bunu, bunu ve bunu almıyorum. Bunu, bunu da alayım, belki acıkır. Gene gene gene.
Üst kata taşınıyoruz hadi. Alta başka bir şeyler düşünüyorum ben ya. Düşünmüyorum aslında. Size soruyorum. Alta ne yapayım? Yorumlarda bekliyorum. Yorumlara spam. Ne yapmamı istiyorsunuz aşağıya? Spamlayın onu. Şimdilik ben altı fırın odası yapacağım. Fırın. Fırın, fırın, fı- fırın. Neden kas nedense oyun kasıyor abi. Abi ya da üst sandık odası. Tamam. Bütün odunlarla sandık yapacağım. Tamam, bütün odunlarla sandık yapacağım. Kaç tane odunum varsa üst üst sandık odası yapacağım. Bence mantıklı. Ne kadar odunum varsa alacağım. otuz iki. Şurada beş tane odun kütüğü var. Tahta alalım. Şu da var. Başka neyden yapılabilir? Crafting alalım. Üstte de bir crafting olur. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Geldim geldim bak. Işınlandım ışınlandım. What the hell? Sandık yok lan. Ne? Da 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 da. Tamam. Da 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 da. on tane sandık yaptım. Ne güzel bana. Tak tak. Tak tak. Alttaki sandık açılıyor ya, değil mi? Evet. Tak. Sandık odası. Oh yeah. Sandık odası. Çok severim sandık odası. Beceremedim. Beceriksizim ben. Nasıl beceremedim? Abim kolaymış. Kolay şeyi beceremiyor ya. Tamam, sandık odası yapıyoruz. Alt kata da bir yer yaparım artık arkadaşlar. Öyle gider. Fırınları da üst kata taşıyayım. Alta başka bir şey yapacağım. Alta böyle gizli oda yaparım. Ora oraya sandıkları taşıyayım. Şimdilik sandık odası üst kat. Fırın falan sandık odası üst kat. Buraya da yatakları koyarım.
Tak tak tak. Bas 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 bas. Şuraya sen git. Bak şuraya böyle mükemmel oturmadı mı? Tak. Bir de onun üstüne şöyle. Abi şuraya da tam tak. Ve nasıl yapacağım zor. Zor abicim. Ama biz zor benim göbek atım ki. Hadi. Fırının üstüne de mükemmel bir yatak koydum. Hadi. Oy yatıyor. Mükemmel oldu. Evet, mükemmel oldu. Ama burası olmaz. Burası olmaz. Evet hadi şimdi şuraya koyalım. Alt katı yok mu etsem böyle direkt tak. Böyle havada uçan evimiz olsa. Eve giriş üstten olacak. <laughs> Eve giriş üstten yapacağım. Odunun yeterse eve giriş üstten olacak. Odun yet. Arkadaşlar yetmez yetmez. Ama bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı ve abone olduktan sonra yanında çıkan zil butonuna basıp tüm bildirimleri aç demeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi eğlenceler.